on sekiz Mart sabahından herkese günaydın arkadaşlar. Sizlere dün akşam yaşadığım e, bir olayı anlatmak istiyorum. Obilet uygulamasından akşam dokuza Kastamonu istikametine bilet aldım. İstanbul'dan Alibeyköy durağından. O sıra <coughs> arkadaşımla geziye çıkmıştık. Kocaeli gezisine. Zaten Kocaeli ile alakalı bir kısa bir video attım sizlere. Bileti e, satın aldıktan sonra beni aradılar. Aksakal'dan bir yetkili bana dediği Aksakal'da bir yolcu var. Siz e, Esenler'e gelin. Esenler'den bineceksiniz dedi. E, akabinde de e, ben dedim hani nasıl yani falan, hani e, biz masraf yapıp Esenler'e mi geleceğiz? Benim yüküm vardı arkadaşlar. üç e, valiz vardı. Yüküm vardı. Bir tane de sırt çantam vardı. O halde ben Esenler'e gidemezdim. Ki o sıra ben şansım vardı arkadaşımla, hani daha beni bırakmamıştı otogara, yani sözleşmiştik. Akabinde e, biz dedik ki Alibeyköy e, durağında gelmek istiyoruz. Hani ben Esenler'e gelemem dedik. O da dedi ki tamam o zaman biletinizi iptal ederiz vesaire. Ya tekrardan bileti yakıp e, yani iptal edip almamak adına biz e, o esnada tamam dedik. Sonra arkadaşımı arattırdım, Aksakal'ın yetkilisini. O da aradı sağ olsun. Arattırdım. Dedi ki e, mağduriyetinizi gidereceğiz. Siz Alibeyköy durağına gidin denmiş. O da bana söyledi. Sonra ben aradım tekrardan Aksakal'ı. Teyit amaçlı. Dedim ki e, arkadaşım aradı vesaire sizleri, hani durum böyle mi, ne yapacağız? Esenler'de mi duracağız, Alibeyköy'de mi? Onlar da bana dedikleri e, durumdan haberimiz yok. Siz e, size geri dönüş yapacağız. Biz de tabii o sıra e, bilet e, aldığımız için gitme süremiz bir saat falan vardı yani e, otobüsün gelmesine. Riske atmamak adına Esenler'e yola çıktık. Tabii o saatten sonra Aksakal'dan bizi ne aradılar ne sordular arkadaşlar. Esenler'e gittik. E, garanti olması adına.
Arkadaşım beni bıraktı. Yani masraf yaptık. Ama ben çocuğa para verdim. Çünkü sonuçta e, uzak bir mesafe. Taksiciler dört yüz lira alıyor oraya. Şuradan şuraya zaten yüz lira. iki kilometre. Yaklaşık on kilometreden fazla yol gitti. E, ben de hani e, çocuğa ayıp olmasın diye işte iki yüz üç yüz neyse ateşledik bir şeyler. Şimdi ben onda değilim. Hani e, arkadaşımdır, şeydir. E, ama benden çıktı yani bu. Ben çocuğa veririm. beş yüz lira da veririm. Sıkıntı değil. Bizim zaten ayrımız şeyimiz yok benim arkadaşımla. Sonuçta beni e, bir kuruş vermeden Kocaeli'ye götürmüş. Yani Kocaeli. Kocaeli'de bana ne bileyim yedik içtik bir şeyler oldu falan. Hiç benzin parası istemedi mesela. Yani. Neyse velhasıl. Sonrasında tabii şöyle bir durum oldu. Ben şu an Kastamonu'dayım. Geldim. Ee, bir de şöyle bir enteresan durum oldu. Sabah e, otogara çok yakın bir nokta var. Benim eve de yakın. Oradan yürüme üç beş dakika mesafe vardı. Yani çok yakındı yani. Ben dedim valizleri dedim oradan dedim taşırım iki valiz dedim. Sürteriz işte sırt çantamızı alırız. Orada bir tane yolcu bıraktı. Ben de hazırlanıyordum. Ee, hani dürttü de Kastamonu'da inecekler var mı diye. Sonra ben hazırlığa başladım. Sonra tam şoföre söyledim orada. Ee, dedi ki hızlıca hareket etseydin. Ya nasıl hızlıca hareket edelim? Benim sırt çantam var. Valizim var. Hani orada madem yolcu indiriyorsun, burada başka inecek var mı diye insan bir sorar yani. Neyse otogara gittik. Oradan da mecbur e, mesafe uzak olduğu için ben valizleri çeke çeke götüremem. Zaten ağır. Büyük valiz, küçük valiz var. Sırt çantası var. Üç parça. O sebepten dolayı oradan taksiye bindik. Ya normalde orada indirmesi yasak. Yani durak harici halk otobüsleri bile indiremiyor. Ceza işlemi uygulanıyor. Ben bunu da belirtiyorum videoda. Aksakal firması. Bu Aksakal firmasını arkadaşlar bu saatten sonra ben binmeyeceğim. Siz de binmeyin. İnsanı mağdur ediyorlar. Yani bir yolcu olduğu zaman neden almıyorlar? Hani ben mal mıyım ki? Hani demek ki beni mal konumuna koyuyorlar ki orada. İnsan değilim ben demek ki onların gözünde. Bir yolcu bir yolcudur. Ramazan dolayısıyla bir yolcu olur. Yarın senin orada kırk yolcun olur.
Madem yolcu almayacaksın, o zaman o biletten kapatsınlar Ramazan'da. Komple kapatsınlar. Desinler ki Esenler'den alın. Ben de ona göre önlemimi alayım. Ben nereden bileyim Ali Beyköy'den almayacağını bir yolcu olduğunda. Öyle böyle bir saçmalık yok. Böyle bir saçmalık yok. Ben o biletin canlı desteğine yazdım. Gerekirse bu konuyu tüketici hakem heyetidir, CİMER'dir. Bu birimlere ileteceğim arkadaşlar. Bakalım bana e, Twitter'a yazdım zaten. Yani X'e yazdım. Oraya da yazdık. E, şikayet kodu verdiler o biletten. Ben bu zararımın karşılanmasını istiyorum. Dediğim gibi bir daha aksakal maksakal bilmem. Standart binerim. Metrodur falan. Gerçi metroda çok şey değil ama başka firma olmadığı için olmadı. Başka firmalar var işte. Birkaç firma daha var. Onlara bineceğim. Yani çok saçma yani. Çok bilmiyorum, bana göre insanı mal konumuna koyduğu için terbiyesizce bir durum. Ee, buradan sesleniyorum tüm yetkililere, bu videoyu izleyen izleyen kim varsa, Aksakal'dan mı izlerler, o biletten mi izlerler bilmiyorum. Ee, sizin de bilginiz olsun istedim arkadaşlar. Sabah sabah. Birazdan yükleyeceğim videoyu zaten, görürsünüz YouTube üzerinde. Aktaracaklarım şimdilik bu kadar. Kanalı takip etmeyi unutmayın. Abone olun yani. Bildirim zilini de açmayı unutmayın. Bildirim zili önemli. Bundan sonra gelecek videolardan haberiniz olması için. Her an her şeyi paylaşabiliriz. Halkın özel sesi olarak biz durmayacağız. Gördüğümüz eksik olur. Halkı ilgilendiren konularla alakalı videoları çekmeye ben e, ömrüm el verdiği müddetçe devam edeceğim. Bu saatten sonra yeri geldiği zaman teşekkür ediyoruz. Hastanede teşekkür ettim mesela. Başarı ulaştık sizin sayenizde. Yine başarıya ulaşacağız. Ben pes etmeyeceğim. Sabahın köründe şu an sekiz dakikadır, sekiz dakika oldu. Video çekiyorum. Gözlerim kanlı kanlı. Ama her şey sizin için. Halkın özel sesi olarak. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Esen kalın.